Günümüzde İzmir'in nüfusu bu kadar artmış ve kıyı şeridine sıkışmışken, şehrimizin karşılaştığı ulaşım sorunları da giderek büyüyor. Sadece trafik sıkışıklığı değil, aynı zamanda dünya çapında etkilerini her geçen yıl daha da çok hissettiren iklim değişikliği tüm dünyada toplu taşımanın önemini arttırmaya devam ediyor. Bu bağlamda toplu taşımanın kullanımı diğer büyük kentler gibi İzmir'in de sürdürülebilir bir geleceğe ulaşmasında en kritik rollerden birini oynayacak. İzmir'de toplu taşıma ne kadar tercih ediliyor? Anıl Karaca'nın görselleştirdiği verilere bir göz atalım. İzmirliler, tramvay, metro ve İzban gibi raylı ulaşım araçlarının yanı sıra körfezi dolaşan arabalı feribotları ve vapurları, ESHOT ve İzulaş otobüsleri, İstaşit gibi dolmuş alternatifleriyle bir yerden bir yere ulaşabilmek için birçok imkana sahiptir. İzmir Büyükşehir Belediyesi açık veri portalına göre toplu taşımada iki bin yirmi bir yılında üç yüz kırk bir milyon yolcu taşınmışken bu sayı iki bin yirmi iki yılında dokuz yüz sekiz milyon, iki bin yirmi üç yılında ise bir milyar otuz altı milyona yükselmiş durumda. Peki İzmirliler en çok hangi toplu taşımayı kullanıyor? Son üç yılda İzmirliler toplu taşımada en çok otobüs kullanmayı tercih ederken, ikinci sırada metro, üçüncü sırada ise İzban yer alıyor. Verilerde göze çarpan en ilginç nokta ise vapur kullanımının altıncı sırada kalması. Verileri daha detaylı incelemek için açıklamalar kısmında bıraktığımız linke göz atabilirsiniz.